Evet sevgili izleyenlerimiz, yine böyle tabiatın içindeyiz. Ee, güzel bir günde, güneşli bir günde efendim Muhsin Kiremitçi Parkı'nda e, sizlerle olan birlikteliğimize başlıyoruz. Şimdi öyle bir hadise var ki güzellikleri sizlere görüntülemek e, görevimiz olduğu kadar da efendim bu güzelliklere sahip çıkmamayı da görüntülemek tabii ki e, bizlerin görevi. Bu sebeple de geldiğimiz bu yerde gördüğümüz efendim bu cam kırıkları e, yine doğaya ve efendim güzel yerlere sahip çıkmadığımızın bir eseri. Öyle değil mi Fahriciğim?
Kesinlikle. Şimdi yani e, şehrin o yani böyle e, bunaltıcı hayatından çıkıp da şöyle bir hava almak için geldiğin noktada böyle iştahla, keyifle böyle yani bin bir hayalle geldiğin noktada gördüğün manzara insanın böyle bir anda moralini bozuyor, demoralize ediyor. Aracın çıktığı yani bu görüntü, şu gördüğünüz görüntü aracın çıktığı her yerde böyle. Yani bizler de yani bunu e, artık böyle şey meselesi, yani toplumsal bir olay meselesi haline getirip nerede böyle bir pislik görürsek, nerede böyle bir kirletme, nerede çevreye zarar verme, nerede böyle cam, şişe, her ne pislik varsa yani çevreyi kirleten her ne varsa bunu ifşa etmek artık bizim görevimiz oldu. Onun için yani şu manzaraya bakın. Yani bu manzarayı hangi insanın midesi kaldırır, hangi dürüst, hangi aklı selim, hangi böyle bu ülkeyi seven, bu ülkenin coğrafyasını seven, bu ülkenin yani güzelliklerini kirletmek istemeyen insanın midesi alır. Şuna bak, bu şişeleri ne adına kırdınız, niçin kırdınız, ne ama amacınız ne? Kardeşim yani bunun bir açıklaması yok. Yani bunun bir izahı yok. Yani yani e, diyecek bir şey bulamıyorum. Yazıklar olsun. Kınıyorum yani, şiddetle kınıyorum.
Pislikten ziyade bir de Fahriciğim bunlar hani yaz aylarında ormanlarda yangın çıkıyor ya.
Evet.
Yani yangına davetiye biliyorsunuz bu camlardaki yansımalar güneş ışığını mercek gibi görev verir.
Evet.
Sonrasında da altında efendim ot, yaprak, ağaç ne bulursa onun altındaki o şeyleri tutuşturur ve sonrasında buyur sana yangın.
E, bu güzel bu güzelim ormanları yani e, yangın
Ondan sonra yangın çıktı. Geçen sene kaç hektar bir dünya e, ormanımız yandı.
tabii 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 tabii. Yani çok acı verici bu. Yani doğa sever, çevreyi sever, yani çevreye saygılı her insan için çok acı verici yani.
Ya kimin ne yaptığına karışmıyoruz ama e, hani bir sonraki geldiğinde nasıl bulmak istiyorsan da çevreyi e, o şekilde bırakmak gerekiyor. Şimdi e, bu cam kırıkları kolay kolay buradan kaybolmayacak.
Ya özellikle yapılmış yani bilinçli olarak, yani bu o işte rastgele atılmıştan daha öte artık böyle özellikle bilinçle burada adam bunu böyle hangi egosunu tatmin etmek için yaptıysa yani böyle
Yukarıdan atmış büyük bir ihtimalle bu.
olabilir.
Doğru söylüyorsun.
Yukarıda.
Yukarıdan çıkmış atmış. Yani şuraya güzel güzel bir güzel bir seyir e, kulesi yapılmış.
Se- seyir kulesi miydi? Neydi bu? Tepesi.
Sen oradan çıkıp böyle etrafı seyredecek yerine ondan sonra cam kırıyorsun. Yazıklar olsun.
Ya zaten arkadaş bu camı burada kıranların geldiği saatte manzarayı göremez. Yani şimdi <laughs> bu manzara ama gündüz de bilmiyorum da ee, tabii ki. Yani canım manzarayı mahvetmeyin arkadaşlar. Ee, iki gün sonra e, insan aracıyla geldiği zaman da araç da buraya çıkmaz. Çünkü bu kırıklarla lastikleriniz patlayacak vesaire olacak. Ee, doğaya, Seydişehir'e, bütün güzelliklere sahip çıkalım. Bitiriyorum. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.